Diyor. Yürekten hasrete bayıldı gözlerim, beni sevdiğini söylemediler. İçimde bir kasvet, ruhumda bir sancı, bana geldiğini söylemediler. Aklımın ucundan geçmedi hiçbir şey. Oo, aleykümselam. Kanka sen adını değiştirmişsin, ben seni karıştırıyorum ha. Vallahi bak yine tanıyamadım. Alicim aleykümselam kardeşim, sağ olasın. <clears throat> Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar like atarsanız. Oh. Yandım. Çay döktüm, yandım. Arkadaşlar like atarsanız mutlu oluruz. Teşekkür ederim. Aleykümselam kardeşim. Oo Hansel. Aleykümselam. Aleykümselam. Hop aleykümselam. Kankiler hiç like atmıyorsunuz ha. Bak. Sıfır like. Teşekkürler, sen nasılsın? Ne yapıyorsun kardeşim? Evet. Ekrana çift tıklarsanız çok teşekkür ederiz. Vallahi bedava like. Efendim kardeşim, dinliyorum Polat. El kurtçu kurt avlayan kurdu korkutan. Ama artık Metro Man. <laughs> Tamam kral, sen yeter ki iste. Teşekkür ederim Ali kardeşim, sağ olasın. Evet arkadaşlar. Like bedava. Abim ablam like atın. <laughs> Ah Elena. Ah Elena. Kaderimin ortağı değil misin dostlarım? Bugün arkadaşlar şeyimizi yaptık. Başvurumuz açıldı. Kanal doğrulama başvurumuz açıldı. Bugün başvuruyu yaptım. Şimdi incelemeye alındı. Onaylanırsa kanalımız doğrulanacak. Teşekkür ederim Polat kardeşim. Abi Ansel bitti, Metroman geldi. Belki tekrar Ansel olur. <laughs> Oho diyorsun. Ben Ansel'e alışmışım kardeşim. Ben Ansel'i her gördüğümde Gretel ne yapıyor diyesim geliyor. <laughs> Ramiz'cim, herkes kendine yakışanı yapar canım kardeşim. Öyle kötü sözler söyleme bence. Yakışmıyor sana çünkü. Kader utanmadı, biz mi utandık? Eller hakim değil içimde. Oy maşallah bu dombala. Ozi sen, Oğuzhan sen misin ya? Ramiz lütfen düzgün konuş. <laughs> Nihan ve Bahar der misin? Nihan ve Bahar merhaba. Arkadaşlar yayın kesiliyor, neden bilmiyorum.
Biliyorum kardeşim, Gretel demiştim. Merhaba. Yayın niye kesiliyor bilmiyorum. Yayından atıyor sürekli beni. Ve ben bu sorunu çözemiyorum arkadaşlar. Sürekli yayından atıyor beni. Bu da pek sağlıklı gelmiyor. Yani neden yayından atar ki? Neyse olmadı. Ben şimdi kapatayım arkadaşlar. Ben bir kapatayım telefonu, bir güncelleyeyim. Bir bakayım. Ondan sonra tekrar açayım, olacak mı? Bu şekilde çünkü olmuyor. Kötü oluyor. Hep böyle sorun yaşıyor. Bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum. Yayının ilk başında gitti bak bu sefer de. Bak şimdi chatte kimse yok. Tamam kardeşim. Ama ben senin anan değilim ki. Anan şu an genel evde güzel kardeşim. Ananı genel evde hapsetmişler canım kardeşim. Hani ki annen sana söylememiş büyük ihtimalle ama annen senin genel evde çalışıyor. Özal'cığım görüşürüz kardeşim. Canımsın. Birazdan açacağım kardeşim. Yayın gidiyor. Tamam. Yayın gidiyor, o yüzden şey yapacağım. 300 saniye değil, sonsuza kadar engelleyin arkadaşlar o arkadaşı. Sonsuza kadar engelleyin. Öyle insanlar istemiyorum yayınımda. Minel ve Esma hoş geldin kardeşim. Yayından niye atıyor beni bilmiyorum ki ya. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ben bir gideyim gelirim sonra. Zehra ve Yade. Arkadaşlar siz de like atarsanız mutlu oluruz. Ben bir gideyim, bir güncelleyeyim geleceğim arkadaşlar, olur mu? Bir güncelleyeyim geleceğim. Beklemede kalın. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Geleceğim birazdan. Görüşürüz. Hoşça kalın şimdilik. Ben onu şikayet edeceğim zaten. Direkt mahkemeye de vereceğim onu. Hadi kapattım.